Aslında çok basit. Yani frikik kullanmak, değil mi? Geldin şu şunu şuraya koydun. Topun gideceği noktaya. Bunu da şöyle yayı çizdin. Arkadaşlar yeşil zaten her zaman belli. Bu barı zaten yeşile kondurduğun zaman bunun gol olma ihtimali yüzde doksan dokuz diyebilirim. Yani bir kere bastın tam olmadı, yeşile sarıda denk geldi. Topa vurmadan bir daha basarsan, e, şeye gider. Yeşile gider. Bak mesela burada bıraktın. Tekrar bastın yeşil. Gördün? Bu kadar basit. Ama bu topları mesela şöyle yerlere de vurabilirsiniz. Yer köşelere, altlara. Tabii olma ihtimali daha az. Ama şunu şöyle bırakıp şu yayı da hafif böyle çizdiğin zaman yeşile de denk getirdin mi bu topun gol olmama ihtimali yok. Ama şöyle bir gerçek de var. Kariyer maçlarında bunları yapabiliyorsun. Bu şekilde yaptığında, e, gol olma ihtimali çok yüksek ama, e, şeyde dereceli maçta birazcık sıkıntı oluyor. Onun için dereceli maçlarda şu yeşilin biraz daha sonuna doğru şöyle bırakabilirseniz çok daha olma ihtimali var. Ee, çünkü dereceli maçlarda o internet hızınızın ya da verinin akışıyla alakalı bazen sorun olabiliyor. Gördüğünüz gibi böyle yeşile zaten kondurduğun zaman gol olmama ihtimali yok arkadaşlar. Bunları da söylemiş olalım. Yani topa vurmadan yeşile getiremediyseniz topa vurmadan tekrar bir kere daha basıp yeşile getirin arkadaşlar.